Biliyorsunuz günümüz teknoloji çağı. Teknolojide bilgiye ulaşmak sadece bir tuşa dokunmakla ilgili. Ama öğrencilere ulaşmak ise onların gönüllerine hitap etmek, gönüllerine dokunmak. Biz istedik ki 12. sınıftaki öğrencilerimiz üniversite sınavına hazırlanırken moral, motivasyon olsun. Biz de istedik ki onları okul duvarlarının dışına çıkartalım. Beraber onlarla vakit geçirelim. Onların enerjileri biraz da bize sinsin. Onların enerjileri bize her zaman güç veriyor. İstedik ki sınavlardan önce moral, motivasyonlarını, neşelerini arttıralım. Beraber olduk. Mülki amirlerimiz, KMK Bey, ilçe Milli Eğitim Müdürümüz, okul müdürümüz beraberdi. Öğrencilerin mutlu olmak bizim için en büyük mutluluk kaynağı oldu.
Sınıf Midyat Anadolu öğrencileri olarak 12A ve 12B şubeleriyle birlikte sınıf hocalarımız tabii buna dahil moral motivasyon etkinliği olarak sabah kahvaltısına geldik. Arkadaşlarıma bakıyorum da aslında hepimizin üstünde böyle hani okuldan uzaklaşmanın verdiği bir rahatlık var ve zaten işte yemek insanları bir araya getiriyor, daha da işte lezzetli oluyor falan.
Sınıf öğretmenimiz aracılığıyla geldik buraya arkadaşlarla. Sınavdan önce güzel bir etkinlik oldu. Moralimiz yerimize geldi.
Bu etkinliğin bize faydası motivasyonumuz yükseldi. Hocalarımızla birlikte kahvaltı yaptık. Yani çok güzel bir gün geçirdik.
Sınav stresini üzerimizden biraz atmak ve kaynaşmak için yapılan bir etkinlik. 12A ve B sınıfları olarak geldik. Çünkü arkadaşlarımızla bir arada oluyoruz. En azından o sınav sürecini birazcık unutmuş oluyoruz ve daha motive oluyoruz.
Güzel bir duygu, motivasyon arttırıcı bu şekilde.